Sıkı durun, size önemli bir haber vereceğim. Yeni YSK Başkanı seçiliyor. Haberin önemli kısmı bu değil. Zaten rutin bir işlem. YSK'da 6 yıl görev süresini dolduran 3 üye ayrılacak. Bunların yerine Yargıtay ve Danıştay'dan 3 üye YSK'ya seçilecek ve yeni heyet tecrübeli üyeler arasından bir başkan seçecek kendisine. Fakat bu başkanı kim seçecek? Başlıklar şu şekilde. 3 aday var ve saraydan telefon bekleniyor. Sarayda kim oturuyor? Cumhurbaşkanı ama aynı zamanda AKP Genel Başkanı. Sadece Cumhurbaşkanı olsa, partili bir Cumhurbaşkanı olmasa dahi böyle bir şeye yetkisi yok. Böyle bir şeye etki etmemesi gerekiyor. Kaldı ki aynı zamanda AKP Genel Başkanı. Öyle bir maç düşünün ki rakip takımlardan birisi hakemi tercih etme, hakemi belirleme yetkisine sahip. Böyle bir maçtan nasıl bir sonuç beklersiniz? Evet, Türkiye Erdoğan'ın tercihini bekliyor. AKP Genel Başkanı'nın YSK Başkanı olarak mevcut 3 adaydan hangisini tercih edeceğini düşünüyoruz. O sorunun cevabını arıyoruz ve sonra da oturup Türkiye'de seçimler adil mi, rekabetçi mi, serbest ortamlarda yapılıyor mu? Bunun tartışmasını ciddi ciddi yapıyoruz. Biraz komik değil mi?